ABD'nin her hafta yaklaşık 14 milyon canlı sineği Panama'ya bıraktığını biliyor muydun? Evet, kulağa çılgınca geliyor ama bu tamamen gerçek. Ve Panama da bu durumdan şikayetçi değil. Ama bu ne askeri sinekler, ne Bill Gates'in altın milyar projesi, ne de ki bilim kurgu değil. Bu işlem tüm Orta ve Kuzey Amerika'yı tehdit eden korkunç bir paraziti durdurmak için yapılıyor. Tanışın, bu uşağın adı Cochliomyia hominivorax. Bu parazit sineklerin dişileri yüzlerce yumurtayı doğrudan hayvanların, hatta bazen insanların açık yaralarına bırakıyor. Yumurtalar çatladığında larvalar canlı dokuyu kemirerek ilerliyor. Şiddetli enfeksiyonlar, dayanılmaz acı ve hayvan ölümleri kaçınılmaz. Amerika ise bu tehdide karşı dahiyane bir çözüm geliştirdi. Steril böcek tekniği. Özel çiftliklerde yetiştirilen erkek sinekler radyasyonla kısırlaştırılıyor ve doğaya salınıyor. Dişi sinekler onlarla çiftleştiğinde yumurtalar boşa gidiyor ve popülasyon hızla çöküyor. 1960'larda ABD kendi sınırlarını tamamen bu sinekten temizledi. Ama asıl akıllıca hamle, bariyeri Meksika sınırında değil, doğrudan Panama'da oluşturmak. Çünkü orası kıtanın en dar noktası, daha ucuz, daha etkili.